Bazı isimler vardır. Söylemek bile yasaktır. Çünkü bir kez adını anarsan o seni duyar. O gökyüzünden kovulmuş bir tanrı, ölülerin efendisi, gölge gibi hareket eden, ruhları yiyen, acı dolu fısıltılarla konuşan bir varlık. O Erlik Han. Türk mitolojisinde evren ikiye ayrılır. Yukarıda Ülgen Han'ın aydınlık krallığı, aşağıda ise Erlik Han'ın sonsuz karanlık dünyası. İnsanlar öldüğünde ruhları nereye gider? Eğer iyi ise Ülgen Han'ın yanına yükselir. Eğer kötüyse Erlik Han onları bekler. Ama Erlik Han sadece ölülerle ilgilenmez. O, yaşayanların korkularıyla beslenir. Eğer birisi onun adını yanlışlıkla anarsa, o kişi artık işaretlenmiştir. Kırgızistan'daki küçük bir köyde yıllar önce garip olaylar yaşanmaya başladı. İnsanlar geceleri tuhaf rüyalar görüyordu. Boğulma hissiyle uyananlar, odalarının köşesinde kıpırdamadan duran kırmızı gözlü bir varlık gördüklerini söylüyorlardı. O geceden sonra köydeki hayvanlar birer birer ölmeye başladı. Çocuklar siyah gölgelerin köyde dolaştığını söylüyordu. Ama kimse inanmıyordu. Ta ki biri ortadan kaybolana kadar. Köy halkı ne yapacağını bilemiyordu. Sonunda köyün en yaşlısı olan şaman çağrıldı. Şaman uzun uzun dualar okudu. Ardından gözleri aniden açıldı. Korkuyla bağırdı. "Erlik Han bizimle." Şaman Erlik Han'ın köyden bir kurban istediğini söyledi. Eğer ona verilmezse tüm köy lanetlenecekti. Ama kim feda edilecekti? Ertesi sabah çocuk yok olmuştu. Onu kimse bir daha görmedi. Ve o günden sonra köy sessizliğe gömüldü. Ama bazıları onun lanetinden kaçmak için yollar aradı. Türk şamanlarına göre Erlik Han'dan korunmanın tek yolu vardır. Ondan bahsetmemek. Eğer onun adını söylersen, eğer bu videoyu izlediysen o seni artık biliyor. Bunu duyuyorsan artık çok geç, çünkü o seni işaretledi.